Burada 8, 9, 10 faktöriyel, 6, 7, 8 faktöriyel verilmiş. Şimdi burada şöyle yapıyorsunuz. Bakın burada yukarıyı en küçük faktöriyel olan 8 faktöriyel parantezine alıyoruz. 8 faktöriyel parantezine alınca burada ne kalıyor? 10 çarpı 9 kalmış oluyor. Eksi burada ne kalmış oluyor? 9 kalmış oluyor. Eksi burada da ne kalmış oluyor? 1 kalmış oluyor değil mi? Aşağıya geliyoruz. Aşağıyı da en küçük olan 6 faktöriyel parantezine alıyoruz. 6 faktöriyel parantezine aldığımızda burada 1 kalıyor. Şurada 1. Çünkü 6 faktöriyel ile 1'i çarparsan 6 faktöriyeli verir. Şurada ne kalıyor? 7 kalıyor. 7 çünkü 7 çarpı 6 faktöriyel 7 faktöriyeldir. Burada da ne kalıyor? 8 faktöriyelden arta kalan 8 çarpı 7 kalıyor değil mi? Çünkü 8 çarpı 7 çarpı 6 faktöriyel de 8 faktöriyel verir. Şimdi burası kaç? Şurası 90. 90 bu ikisi 10. 90'dan 10 çıkarırsa 8 faktöriyel bölü ne olur? 80 eder burası. Aşağıya geliyoruz. Aşağısı da 7 kere 8 56. Burası da 8. Buradan da ne olur? 6 faktöriyel çarpı 56 ile 8'i topluyoruz. O da 64 ediyor. Şimdi yukarıdaki bu 8 faktöriyeli 8 çarpı 7 çarpı 6 faktöriyel diye yazabiliriz değil mi? 8 faktöriyeli. Böylelikle buradaki 6 faktöriyeller ne olmuş olur? Gitmiş olur. 64 ile buradaki 8 sadeleşirse burada 1 kalır. Burada ne kalır? 8 kalır. 8 ile de buradaki 80 sadeleşirse ne kalır? Burada 10. 7 ile 10'un çarpımı buradan da sonuç kaç çıkmış olur? 70 çıkmış olur. Evet. Gelelim diğer soruya. Burada da bakın paydaları eşitleyebilirsiniz. Yani burada burayı 9'da burayı kaçla çarpıyorum? 7 ile. Şurayı 5 ile burayı da 3 ile genişletiyorum. O zaman ne oluyor? 5 bölü 7, 5 bölü 7 çarpı hemen şurası yukarısı 5 5 eksi 5 eksi 9 bölü 15 ediyor burası. 5 eksi 9 bölü 15. Aşağısı da ne oluyor? 9 kere 5 45. 45 eksi 7 kere 7 49. 49 bölü aşağısı da 63 ediyor. Evet. Şimdi devam ediyoruz buradan. 5 bölü 7 çarpı 5 bölü 7 çarpı. Burası ne oluyor şu yukarısına baktığınız zaman? Eksi 4 bölü eksi 4 bölü 15. Yukarısı eksi 4 bölü 15. Aşağısı ne oluyor? Eksi 4 bölü 63. Bu yukarıya geçerken biliyorsunuz takla atıyor. Yani 63 bölü ne oluyor burası?
63 bölü eksi 4 olmuş oluyor. Buradan eksi 4'ler birbirini götürür. 7 ile şuradaki 63 sadeleşir. Burada ne kalır? 9 kalır. Değil mi? 9 kalır. Buradan da bakın 9, 15. Bununla da bu sadeleşir. Ne kalır burada? 3. 9'u da 3'e böl ne kalır? 3. Cevabımız ne olmuş olur? Bursa olmuş olur. Evet. Gelelim bu soruya. Şimdi burada da şunu yapıyorsunuz. Bakın. Şurada birkaç yol deneyebilirsiniz. Aklıma gelen bir tane yol var ama o biraz uzun olabilir. Hemen şöyle yapalım. 2 kare farkı. Yani 8 faktöriyel eksi 7 faktöriyel çarpı 8 faktöriyel artı 7 faktöriyel. 7 faktöriyel bölü aşağıya da 7 faktöriyel parantezini alın. 7 faktöriyel parantezini alsam burada 9 çarpı 8 kalır. Burada ne kalır? Eksi 8 kalır. Efendim burada da ne olur? Eksi 1 olur. Şu yukarısı burası 7 faktöriyel parantezini alırsanız 7 faktöriyel parantezine ne olur? 8 eksi 1 kalır. Burada 7 faktöriyel. Şurayı da 7 faktöriyel parantezine alıyorum. Burada da ne kalır? 8 artı 1 kalır. Devam ediyorum. Altta ne var? 7 faktöriyel çarpı 9 kere 8 72. 72 eksi 9. 72'den 9 çıkarsa ne olur? Buradan 7 63 eder. 63. Şu 7 faktöriyellerin bir tanesini götürelim. 8'den 1 çıkarsa ne olur? 7 olur. 7 ile de bu sadeleşir. Burada 9 kalır. Bu 8 bir daha 9. Bu 9'da da bu 9 gider. Burada ne kalır geriye? 7 faktöriyel. Şuradaki 7 faktöriyel kalmış olur. Burada da bakın paydaları eşitliyorsunuz. Bunu 3 ile değil mi? Çarparsak yukarısı ne olur? 6 artı 1 eksi, hatta şöyle diyelim 3 değil de bunu 9 ile çarpalım. Bunu 3 ile çarpalım. 27 olsun değil mi? Burası 27 olsun. Şunu silelim. Şimdi 2 kere 9 yukarıda ne oldu? 18. 3 kere 1 3. Eksi 1 bölü 27. Bölü burayı da kaçla çarpıyorum? 3 ile. 3 kere 3 9 artı 1 bölü burası kaç etti? 12 olmuş oldu. Şimdi yukarıya aldığım zaman şurası kaç eder? 20 eder. 20 bölü 27. 20 bölü 27 çarpı şurayı da ters çeviriyoruz. Yani 12 bölü 10 diyoruz buraya da. 12 bölü 10. Bununla bu sadeleşirse ne olur burada? 2 olur. Efendim burayı da 4'e böl 3, 4'e böl, hatta 3'e böl 4.
3'e böl 4. 3'e böl kaç etti burası? 9. Sonuç buradan ne çıkar? 8 bölü 9 çıkmış olur sonuç. Gelelim bu sorumuza. Bu sorumuzda bakın. Şurada 0,6 var. Yazıyorum. 0,6'yı yazdım. Çarpı. Bunun yanında 0,24'ten 0, bak 0,24'ten 0,15'i çıkarıyorum. Çıkarırsam ne olur? 14'ten 5 çıkarsa 9, 1'den 1 çıkarsa 0, 0,0 ne oldu burası? 0,9 oldu. Bölü alt tarafta da 0,2'den neyi çıkarıyorum? 0, 0, 2'yi çıkarıyorum. Şu 0,2 demek 0,20 ile aynı şey demek değil mi burası? Ondan 2 çıkarsa buradan 8 olur. Buradan 1 gelir. 0, 18 eder. Aşağısı ne oldu? 0, 18 çıkmış oldu. Peki 0, 18 0, 0, 9'un iki katı değil midir? O zaman burayı sadeleştirsek burası 1 ise burası ne olur? 2 olur. Peki 0,6'yı 2'ye bölersem ne olur? 0,3 olmaz mı o da? Cevabımız ne olur? Buradan Ceyhan çıkmış olur. Bu da çıkmış soru. Paydalarını eşitleyebilirsiniz burada. Bu bölü 1 değil mi? Bakın hepsini belli bir sayıda eşitleyebilirsiniz. Rengini değiştireyim. Tamam. Rengini değiştirelim. Ve kaçla eşitleyelim? 12'de. 12 ile bunu genişletiyorum. Burayı kaçla? 3 ile genişletiyorum. Burayı 2 ile genişletiyorum. 12 çarpı 2 24 ediyor. 3 kere 3 buradan yukarıda kaç ediyor? 9 ediyor. 2 kere 5 ne oluyor? 10 ediyor buradan. Bölü alt taraf ne oldu? Hepsi 12 oldu. Bölü. Burayı 2 ile burayı da 3 ile genişletiyorum. 3 kere 7 21 oluyor. 2 kere 11 22 ediyor. Bölü 24. Ha, burası ne oldu? Şurası. Topladığım zaman 34. 34 ile 9'u toplarsanız bakın 10, 34, 34 artı kaç diyoruz? 9 diyoruz. Buradan 3 geliyor. 3 1 daha 43 ediyor. 43 de bölü ne oldu yukarısı 12 çarpı şurayı ne yapıyoruz? Takla attırıyoruz. Yani 24 bölü ters çeviriyoruz 43 ediyor. 43'ler gitti. Bunlar da gitti. Burada 2 kaldı. Cevabımız ne oldu? 2 olmuş oldu. Gelelim bu sorumuza. Burada da aynı şekilde demin çıkarma işlemi yapmıştık ya. Şu ikisini de yapabilirsiniz yine. Yani 1 2'den neyi çıkarıyorum? 0 8'i çıkarıyorum. 12'den 8 çıkarsa 4 olur. 0 virgül kaç eder burası? 4. 0,4. 0,4 0,5 daha kaç eder? 0,9 eder. Aşağıya gelelim. 0,3 ile 0,5'i bu sefer çarpıyorum. Bakın 0,3 ile 0,5'i çarpıyorum. Ha, bunu şöyle çarpabilirsin. 0,3 demek 3 bölü 10 demek. 0,5 demek 5 bölü 10. 3 kere 5 15. 15 bölü kaç etti burası? 15 bölü şuraya gelelim. 15 bölü 100 etti değil mi?
15 bölü 100 de 0,15'tir. 0,15 ile 0,03'ü ne yapıyorum? Topluyorum. Bakın 0,03'ü topladım. E peki ne oldu? 0,15 ile 0,03'ü toplarsan 0,9 bölü, bak alt alta toplayayım. 0,15 ile 0,03'ü topluyorum. Toplarsam 5 3 daha 8, buradan 1 gelir. 0,18 oldu, gördünüz mü? Evet, 0,18 çıkmış oldu. Burada 0,18 çıkmış oldu. Peki burayı nasıl yaparız? Burayı da şu şekilde yaparız. 0 her tarafı 100 ile çarpabilirsiniz. Burayı 100 ile çarpıyorum. Burayı da kaçla çarpıyorum? 100 ile. Bir virgülle bir sıfır gider. Bir virgülle bir sıfır gider. Ne olur burada? 90 kalır yukarıda. Aşağıda da 2 virgülle 2 sıfır gider, 18. Buradan da sonuç kaç çıkmış olur? 5 çıkmış olur sonuç. Gelelim bu soruya. Bu soruda paydaları eşitleyelim. Bunu 5 ile, burayı da 7 ile çarpıyorum. Ne oluyor? 3 kere 5 15. 3 kere 5 15. 7 kere 1 7, eksi 7 bölü 35. 35 çarpı 5 bölü 8. 15'ten 7 çıkarsa burası 8 olur. 8'den 8 gitti. Bununla da bu sadeleşti. Burada ne kaldı? 7 kaldı. Yani bu yukarıda ne kalmış oldu? 1 bölü 7 kalmış oldu. Aşağıya gelelim. Aşağıda da ne var? 1 bölü 14 var. 1 bölü 7 çarpı ters çevir 14 bölü 1. Bunlar da sadeleşti. Ne oldu burası? 2 oldu. Cevabımız ne oldu buradan? 2 çıkmış oldu. Gelelim bu sorumuza. Bu sorumuzda bakın. Şöyle yapabiliriz. 1, 2 ile 1, 5'i toplarsan 2,7 olur. Bölü. Aşağıya gelelim. Şimdi aşağıda da bu 1,2 demek 12 bölü 10 değil mi? 12 bölü 10. Ters çevirsen ne olur burası? 10 bölü 12 olmuş olur. Artı burası da 15 bölü 10 demektir. Ters çevirsen ne olur? 10 bölü 15 eder. 10 bölü 15 eder. Şimdi buradan da şunu yapabilirsin. Paydaları eşitlemek için burayı 5 ile burayı kaçla çarpayım? 4 ile. 60'ta eşitledim. Yukarısı ne oldu? 2,7 bölü 50 artı 40 bölü 60. 50 artı 40 bölü 60. Burası 2,7 bölü 90 bölü 60.
Sıfırlar gitti. Buradan. 2,7'yi 27 bölü 10 diye yazabiliriz yukarıda. Aşağıyı da takla attırabiliriz. Şurayı takla attırıyorum. 6 bölü 9 diyorum. 9 da bu sadeleşir kaç eder? Burası 3 eder. Burası 3 kere 6 18. 18 bölü 10'dan sonuçta ne olur buradan? 1,8 çıkmış olur. Yani Adana olur. Gördüğünüz gibi hep aynı tarz sorular sorulmuş burada. Yani burada da aynı şekilde paydaları eşitliyorsunuz. 18'de 3, burayı 3 ile, burayı 9 ile, burayı 2 ile genişletiyorum. Şurada da 1, burayı 3 ile, burayı 6 ile genişletiyorum. Ne oluyor? 6 artı 3 kere 1 3 eksi 1 bölü 6 bölü alt tarafta ne oluyor? 9 eksi 3 artı 2 bölü kaç ediyor? 18. Yukarısı ne oldu? 9 8 bölü 6 etti yukarısı. Aşağısı da ne oldu? 8 bölü 18. Ters çevirirsek 8 bölü 6 sabit duruyor. Üst taraf alt tarafı takla attırıyoruz. 18 bölü 8. 8'ler gitti. 18'i 6'ya bölersen kaç eder buradan? Sonucumuz 3 çıkmış olur. Evet. Gelelim şu sorumuza. Burada da aynı şekilde bakın 2 ile 8'i çarp 16. 16'dan 3 çıkarsa ne olur? 13 bölü 8 eder. Çarpı 3 kere 1 3 8 bölü burası kaç eder? 3 eder. Bölü alt tarafa gel. Şurası ne olur? 4 kere 4 16. 16 15 bölü kaç eder burası? 4. 15 bölü 4 ters çevirirsen 2 eksi 4 bölü ne oldu burası? 15. Bundan bunu çarp 30. 30'dan bunlar da gitti değil mi? Hemen götürelim. 18 bölü burası kaç oldu? 3 oldu. 30. 30'dan 4 çıkarsa kaç eder? Burası 26 bölü 15 eder. 26 bölü 15 olmuş olur. Ben işlemi bir daha kontrol ettim. 2 kere 8 16. 13 bölü 8 etti. 3 kere 1 8 bölü 3 tamam. 4 kere 4 16 ters çevirdik. 4 bölü 15 oldu. 15 bölü 4. 15 çarpı 2 30. 30'dan 4 çıkarsa 26 bölü 15. Tamam. 18 bölü 3 yazdım. 18 bölü 3 çarpı alt tarafı takla attırdım. 15 bölü 26 oldu burası. Buradan bunlar gitmiş oldu. Burası kaç etti? 5 çıktı. Buradan aldığımız zaman Sadeleştirmeyi yaparsak sonuç şıklarda yok. Ben bir daha işlemi kontrol edeyim. 2 kere 8 16. 16'dan 3 çıkarsa 13 bölü 8. 3 kere 1 3 5 8 bölü 3. Şuraya geldik. 15 bölü 4 oldu. 4 bölü 15 oldu. 15 çarpı 2 30. 30'dan 4 çıkarsa 26. 26 bölü 15. 18 bölü 3. 15 bölü 26. Evet, işlemlerde bir sıkıntı yok. 2'ye böl burası 9 eder. Burası kaç eder? 13 eder. 45 bölü sonuç kaç çıkmış olur? 13 çıkmış olur. Burada belki de farklı şıkları yazmış olabilirim buraya. Yani bu soruya ait olmayan, ondan dolayı şıklarda yok. Cevap 45 bölü 13 çıkıyor burada. Gelelim bu soruya. Şimdi şu yukarıyı üst üste bak toplayalım hepsini. 2 0 2 0 0 2 0 0 0 2. Bunları alt alta hepsini topluyorum. Yani şurada gördüklerinin hepsini ne yaptım? Alt alta topladım. Toplarsam burası 2,222 olmaz mı? Hemen şuraya yazıyorum. 2,222. 122 bölü alt tarafa geliyorum. Alt tarafta da 0,2 ile 1,1'i çarpıyorum. Çarpalım. Normal 0,2 çarpı 1,1 diyelim biz buna. 1 kere 2 2, 1 kere 1 0 0, 1 kere 2 2, 1 kere 0 0. Alt alta topladık. 2 2 0. 2 virgül olduğu için 0 virgül ne oldu? Bak şurada 2 tane virgülse 2 1 2 tane sonrasına virgül koyuyorsun. 0 virgül ne oldu burası? 0,22 oldu burası da. 0,22 olmuş oldu. Evet. Pay ve paydayı 1000 ile çarparsak, 1000 ile çarparsak yukarısı 2222 olur. Aşağısı 1000 ile çarptığın zaman 2000 ne olur? 200 olur. Burası 2200 olur. Bakın. 2200 olur. Ne yaptım? Pay ve paydayı neyle çarptım? Bir dakika. 1000 ile çarptım değil mi? 1000 ile. Yani burası ne oldu? 1000 ile çarpınca 220 olmuş oldu değil mi? 220. 2 virgülle 2 0 gitti. Bir 0'ı yanına yapıştırdık. Şimdi yukarıyı 22'ye bölersek 20 pay ve paydayı 22'ye bölelim. 22'ye böldüğüm zaman burası ne olur? 101 olur. Burayı 22'ye bölünce ne olur? Burası 10 olmuş olur. 101 bölü 10'dan cevap 10 virgül ne çıkar? Buradan 1 çıkmış olur. Yani cevabımız Denizli olmuş olur değerli arkadaşlar.
Evet, bu soru da klasikleşmiş bir soru. Klasikleşmiş bir soru. Şimdi buradan ne yapabiliriz? Paydaları eşitleyebilirsin. Yani burayı 4 ile, burayı kaçla? 5 ile genişletelim. 4 kere 2 8. 8'den 5 çıkarsa burası ne olur? 3 bölü 20 eder. Şuraya gelelim. Burayı 2 ile burayı 5 ile çarpıyorum. 8. Burası da ne olur? Artı 3 bölü burası da kaç eder? 10 eder. 3 bölü 10 eder. 3 bölü 10. Alt tarafa bakıyorum. Burayı 5 ile burayı 2 ile çarpıyorum. Ne olur? Burası da 3 bölü 10 eder. Şimdi burayı 2 ile genişletiyorum. 2 ile genişletti. 2 kere 3 6. 9 bölü ne etti yukarısı? 20. 9 bölü 20. 3 bölü 10. Yukarıyı sabit tutuyorum. 9 bölü 20 sabit. Alt tarafı ters çeviriyorum. 10 bölü 3. Bununla bu sadeleşti. Ne oldu burası? 2. Bununla da bu sadeleşti. Ne oldu burası? 3. 3 bölü ne çıktı cevap? 3 bölü 2 çıkmış oldu. Gelelim şu soruya. Bakın 3 faktöriyel çarpı 4 faktöriyel, 4 faktöriyel çarpı 5 faktöriyel denmiş. Şimdi şu 6 faktöriyeli içeriye bence bir dağıtmamız lazım. Dağıtırsak ne olur? 6 faktöriyel çarpı 1 6 faktöriyeli. 6 çarpı 5 çarpı 4 faktöriyel bölü 3 faktöriyel çarpı 4 faktöriyel. Artı burayı da dağıtmıştık. 6 çarpı 5 faktöriyel diye yazalım burayı. Çünkü bunu buraya da dağıtmıştık. Bölü 4 faktöriyel çarpı 5 faktöriyel eder burası. Şimdi 4 faktöriyeller gider. 5 faktöriyeller gider. Buradan ne olur? Bakın 3 faktöriyel burası 6'dır. 6 ile de bu 6 gider. Burada ne kalır? 5. 6 burada 6 bölü 4 kalır değil mi? Şurada bak 6 bölü 4 yani 3 bölü 2 kalır. 2 kere 5 10 eder. 13 bölü 2 çıkmış olur. 6 bölü 4 faktöriyel aman. 6 şurayı şöyle yapalım. 6 bölü 4 faktöriyel. Burada ne kaldı? 5. 5 artı 6 bölü 4 faktöriyel 6 bölü 24'tür. Değil mi? 6 bölü 4 şurası 24 eder değil mi? Aman hatamız olmasın. 6 ile sadeleştir. Burası 1 bölü kaç eder? 4 eder değil mi burası da? 6'ya bölersen. 4 kere 5 20. 21 bölü kaç çıktı buradan cevap? 4 çıkmış oldu. Evet, bu da bizim zaten son sorumuzmuş. İzlediğiniz için teşekkürler gençler. Abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğenmeyi unutmayınız. Yorumlarınızı da aşağıya bekliyorum. Görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.